Olay, yirmi dört Mayıs Pazartesi günü saat on iki sıfır sıfır sıralarında Avcılar Deniz Köşkler Mahallesi'nde yaşandı. Edinilen bilgiye göre, arkadaş olan Çağlar Ç. ile Serdar S. sokakta yürüdükleri sırada henüz bilinmeyen bir nedenle tartışmaya başladı. Ki arkadaş arasında çıkan tartışma büyümesiyle Serdar S., yanındaki bıçakla arkadaşı Çağlar Ç'nin karnına doğru sallamaya başladı. Aldığı bıçak darbeleriyle bir anda yere yığılırken, saldırgan Serdar S. ise kaçmaya başladı. Olayı gören sokaktaki bir kadın kaçan saldırgana saksı fırlattı. İhbar üzerine olay yerine ambulans sevk edildi. Olay yerine gelen ambulans ilk müdahalenin ardından yaralıyı hastaneye kaldırdı. Şüphelinin yakalanması için Avcılar İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği'nin yaptığı çalışma başlattı. Yapılan çalışmada şüpheli Serdar S. evinin önünde yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheli karakoldaki ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi. Öte yandan zanlı Serdar S.'nin daha önce çeşitli suçlardan yedi sabıkası olduğu öğrenildi.